Türkiye Ziraatçılar Derneği tarafından hazırlanılan ve sunulan yeni bir Ziraatçinin Sesi programı ile sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz her programımıza tarım siyaset üstü milli bir mesele diyoruz. Çünkü tarım en nihayetinde sağlığınızı ilgilendiren, boğazınızdan geçen her bir lokmayla yeri geldiğinde birkaç dakikada bile ölebileceğiniz kadar büyük riskler barındıran, uzun ömür yaşamanıza sebep olabilecek ya da ömrünüzü çok ciddi derecede kısaltabilecek kadar önemli bir konu. Sadece sağlığınız değil, sağlığınızın yanı sıra cebinizi de ilgilendiren, ekonominizi ilgilendiren, ailenizin geçimini de ilgilendiren bir konu. Birçok ülkede tarımla ilgili harcamalar, gıdayla ilgili harcamalar bir vatandaşın cebinde yüzde on beşler, yüzde yirmiler seviyesindedir. Ama eğer bu oran cebinizde yüzde yetmişlere, yüzde seksenlere kadar çıkıyorsa, aldığınız maaş kiraya ve gıdaya gidiyorsa, ulaşıma bile para kalmıyorsa, çocuklarınızın okula gitmesi için ya da başka konularda yetişmiyorsa, bu açığın sebebi de gıdadan kaynaklanıyorsa burada bir sorun var demektir. Bu nedenle de tarım siyaset üstü bir meseledir. Hem cebinizi ilgilendirdiği için hem de sağlığınızı ilgilendirdiği için. Ve bu konu birçok ülke tarafından çok iyi bilindiği için ülkeler artık savaşları topla, tüfekle değil, yeri geldiğinde o ülkenin tarımıyla uğraşarak, o ülkenin tarımını ele geçirmeye çalışarak, o ülkenin gıda kaynaklarını kontrol altına alarak ülkeleri çok daha başka risklere ve baskılara sokmaya çalışabilmektedirler. Bu nedenle de bir ülkenin gıda bağımsızlığı kesinlikle milli bağımsızlık kadar, diğer özgürlükler kadar önemlidir. Eğer gıdada bağımsızlığınızı kaybederseniz çok kısa bir süre sonra çevrenizdeki sizinle ilgili emelleri olan ülkelerin mutlaka ağına düşer, onların esiri olmak zorunda kalabilirsiniz. Bu nedenle yine tekrar ediyorum ki tarım siyaset üstü milli bir meseledir.
Genellikle siyasiler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasetle ilgili programlarda ya da çeşitli ortamlarda kendi e, görüşlerine göre tarım kelimesini, tarımla ilgili konuları kendi kafalarına göre kullanabilmekte. Buradan yeri geldiğinde şikayetler oluşturarak, yeri geldiğinde de abartılı anlatımlarda bulunarak ortalığı toz pembe gösterebilmekte ya da kapkara gösterebilmektedirler. Ama ortalığın toz pembe ya da kapkara olduğunu en nihayetinde bu millet kendisi karar verecektir. Eğer çocuğuna sabah kahvaltısına bir yeterince besin koyamıyorsa, okula giderken beslenme çantasına bir besin koyamıyorsa, hafta sonu yiyeceğini istediği gibi yiyemiyorsa, meyveye, süte, ete ulaşamıyorsa o zaman burada bir sorun vardır. Ne kapkara gösterenlere inanırız, ne pespembe gösterenlere inanırız. İşte biz Bakanlar Kurulu kararıyla yetmiş beş yıldır Türkiye'de kamu yararına çalışan bir dernek olarak, Türkiye Ziraatçılar Derneği olarak, ki Türkiye Ziraatçılar Derneği tarım teknisyenleri, teknikerleri ve mühendisleri oluşturmaktadır. Tamamen teknik bir dernektir. Teknik konularla ilgilenen, teknik konuları bilen, tekniği siyasetin önüne koyup sadece bilimsel çerçeveyle konuşan bir dernek olarak sizlere her hafta Köy T V ekranlarından gerçekleri anlatmaya, bilimsel doğruları söylemeye, hiçbir kişinin yandaşı ya da yanı olmadan en tarafsız şekilde bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu nedenle de Türkiye'de o hafta sizi ilgilendiren hangi konu varsa o konuyla ilgili konuyu en iyi bilen, Türkiye'de kırk yıldır, elli yıldır bu işlerde çalışmış, mesleğinin erbabı, o konunun uzmanı, Türkiye'de eğer bir söz söylenecekse en iyi sözü, en doğru sözü söyleyebilecek kişileri sizlerin huzuruna getirmeye gayret ediyoruz. Bugün de size Samsun bölgesindeki tarımı anlatmaya çalışacak ve Samsun'daki durumu neler olduğunu, aslında Samsun'un ülke tarımında birçok üründe başı çektiğini, üretimde çok büyük potansiyeli olduğunu ama bu potansiyelin maalesef yeterince değerlendirilemediği, bunun çok daha ileriye gitmesi için neler yapılabilmesi gerektiğini, varlık içinde niçin yeterli bolluğa ulaşılamadığını, istenilen hedefe ulaşılamadığını çok değerli bir dostumuzla sizlere aktaracaktık.
Ama bulunduğu bölgede hiç beklenmedik bir şekilde bir yayın kesintisi oldu ve e, Türkiye Ziraatçılar Derneği'nin Samsun Şubesi'nden çok sevgili dostumuz Nuraydın Saka'yla bir türlü bağlantıyı gerçekleştiremedik. O yüzden Nuraydın Bey'i haftaya konuk edeceğiz. Kendisi tam elli iki yıldır tarımla uğraşan, hem de tarımın birçok alanında mücadele vermiş, meslek lisesinde bulunmuş, yüksek okulları bitirmiş, yüksek okullarda, öğretmen yüksek okullarında kooperatifçilik tahsili almış, daha sonra lisansını tamamlamış ve son yirmi yıldır da bakanlıktan emekli olduktan sonra emeklilikte tarım danışmanlığı ve ilaç bayiliği yaparak ciddi işler başarmış birisiydi. Eğer görüşebilseydik kendisi Samsun'daki e, tarım örgütlerinin durumunu, onların sorunu çözmek için ne kadar önemli olduklarını ama şu anda nasıl yetersiz kaldıklarını, bunların nasıl düzeltilebileceğini konuşacaktık. Kendisiyle haftaya inşallah o bölgedeki iletişim kanalları düzelir ve e, bu içerikle <clears throat> bir program yaparız. Biz bu hafta sizinle kalan on beş dakikalık süremizde şu sıralar en önemli konu olan herkesin konuştuğu bakanlığımızın bütçesiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyoruz. Bakanlık bütçemiz iki bin yirmi altı yılı için beş yüz kırk iki milyar lira olarak öngörüldü. Bu yuvarlak hesap beş yüz elli milyar liralık para <clears throat> ilk anda çok büyük gibi gözükse de aslında çiftçi başına desteklere bölündüğünde personelin, ki Tarım Bakanlığı dev bir personel kadrosuna, aslında bir orduya sahiptir ve bu ordunun e, neferlerinin, bu ordunun mensuplarının maaşlarının ödenmesi, onların teknik hizmet verebilmeleri için altyapı sistemlerinin işletilmesi, işte araçlarının, binalarının, bilgisayarlarının işletilebilmesi için ciddi bir bütçe gerekmektedir. Bunlar hesaplanıp çıktığında geriye projeler için aslında çok da yeterli bir para kalmadığı aslında aşikar bir şekilde ortadadır. Tabii ki e, bu kadar çok para sistemin yürümesi ve devam ettirilmesiyle ilgili yeterli diye düşünülebilir ama e, milli gelirimiz içinde Tarım Kanunu gereği gayri safi milli hasılanın yüzde bir kadar bir oranın tarıma verilmesi gerektiği ve yıllardan beri maalesef yaşanılan çok büyük sıkıntılardan, yeri geldiğinde felaketlerden, yeri geldiğinde politika uygulama aksaklıklarından, yani yeri geldiğinde bizim kendi hatalarımızdan, yeri geldiğinde dünyada yaşanan sıkıntılardan ya da doğada yaşanan felaketlerden, başımıza gelenlerden dolayı maalesef bu para neredeyse hiç verilemedi. Bir yıl yüzde bir verilebildi. Onun haricinde maalesef verilmesi becerilemedi. Bu çok önemli bir durum. Çünkü deminden beri size anlatmaya çalışıyorum. Çiftçi ciddi anlamda sıkıntıda, yıllardır hemen hemen hayvancılıkta, bitkisel üretimde ve balıkçılıkta hangi ürünü alırsanız alın, ürettiğinin verdiği emeğin karşılığını alamıyor, yeri geldiğinde zarar ediyor. Ama o zarar ederken Türkiye Avrupa'da ve dünyada üretim rekorları kırıyor ve bu üretim rekorlarına rağmen dünyada en pahalı gıdayı tüketen ülke yine Türkiye. Hem de kendisinden sonra gelen ülkelerin yeri geldiğinde dönem dönem on katı, çoğunlukla da beş katı daha pahalı gıda tüketiyor. Şimdi dünyada en fazla ürünü üreten bir ülkenin, bu konuda rekorlar kıran bir ülkenin, kendi kendine yeterlik denilen, aslında onun açıklaması dünyada birçok ürünün üretiminde ilk beş ila onuncu sırada, bazı ürünlerde de ilk beş sırada yer alandır. O yedinci sıra kelimesi kendi kendimize yeterlik, kendi kendimize beslenme olarak düşünülerek çevrilmiştir. Aslında dünyadaki en fazla üretimi yapma sayısıdır o. Dünyada en fazla üretimi yapan bir ülke acaba niçin dünyada gıdayı en fazla ve en pahalıya tüketen, en yüksek fiyatla tüketen ülkedir? Bunun sorularını burada çok defalar konuştuk. Burada bir takım organizasyon eksikliklerinin, değer zincirinin tarladan soframıza gelinceye kadar aksamalar olduğunu, bu aksamaların maliye politikalarıyla asla ve kat'i şekilde çözülemeyeceğini, bir faiz hesabıyla ya da bir e, döviz hesabıyla ya da mali politikalar üzerinden günlük yapılan ayarlamalarla gıda fiyatlarının asla ayarlanamayacağını, enflasyon denilen canavarın dünya tarihinde her zaman üretimle yenildiğini, üretimin arttırılmadığı sürece talep enflasyonu, başka şeyler, bir sürü teknik kelimeler ama hatalı teknik kelimelerle açıklanarak bugüne kadar da düşmediğini gördüğümüz bu enflasyonun bu şekilde de düşürülemeyeceğini, üretimin arttırılması için yapılması gerekenin belli olduğunu çok defalar söyledik.
Türkiye üretim açısından her şeye sahip. İstediği kadar iklimde değişmeler olsun, hala mevcut iklimlerimizde, hala topraklarımızda, dengesiz de olsa rejimleri suyumuzla üretmekten hem de yüzlerce yıldır kanıyla canıyla bu memleket için çalışan ve üretmekten inadına vazgeçmeyen çiftçisiyle biz bu ülkede dünyanın yine lider üreticisi olmaya her zaman devam edebilecek güçteyiz. Ama bu sürekliliğin <clears throat> halkımıza refah ve mutluluk olarak yansıyabilmesi için alınması gerekenler, yapılması gerekenler var. Az önce de dediğim gibi değer zinciri diye adlandırılan üretim öncesinden yeri geldiğinde üretim sonrasına kadar her türlü planlamanın yapılabilmesi. Yani üretilenin piyasanın talep ettiği standartta, kalitede, fiyatta, miktarda ve zamanda satılacak şekilde üretilebilmesi, bunun için bir üret-, pazarlama planının olması, bu pazarlama planını gerçekleştirecek üretim planının yapılabilmesi, üretim planına göre mevcut kaynakların ve girdilerin, yani su, toprak, insan, genetik kaynaklarının bu üretim planlamasına göre en ideal, en optimal, en ileriyi koruyacak ve geleceği gözetecek şekilde planlanabilmesi ve en nihayetinde de diğer girdilerin de buna göre toplu olarak düşük maliyetlerle tedarik edilebilmesi hepsi bir planın parçası. Ama bu planlar Amerika'da, Almanya'da, Fransa'da, aşağı inelim Avustralya'da, hatta ve dahi Afrika ülkelerinde, hatta ve dahi eski komünist ülkeler olan Çin'de ve Rusya'da asla devlet tarafından yapılmıyor. Ne zaman bu işleri devlet planlamaya, devlet yapmaya, devlet eliyle yürütmeye kalkışılmışsa bin dokuz yüz kırklı yıllarda, altmışlı yıllarda hep bu iş e, başarısızlıkla sonuçlanmış. Asla ve kat'i surette ısrarla söylüyorum, başarı elde edilememiştir. Eğer bir yerde sorun varsa sorun, sorunun sahibi tarafından çözülmektedir. Sorunun sahibi tek başına güçsüz insanlardan oluşuyor ki ki dünyanın her yerinde çiftçiler toplumun en güçsüz, en zayıf, en fakir kesimini oluştururlar. Ama o zayıflar ve güçsüzler bir araya gelerek oluşturdukları örgütlü yapılarıyla o ülkenin tarımına yön verebilmektedirler Amerika'da. O tar- ülkenin tarımını şekillendirmektedirler Almanya'da ya da o ülkenin Tarım Bakanlığı'na talimat verebilmektedirler Rusya'da.
Yani devlet yetkilerini örgütlü yapılara devretmiş, örgütlü yapılarda bu sorumluluğu alarak sahada üretimle ilgili bütün verileri, çiftçiyle ilgili bütün verileri ve bunların sadece sosyal ya da sayısal değil, ekonomik verilerini de toplayarak bir planlama yapabilmektedir. Değilse birkaç kişinin sahaya çıkıp elinde tabletle kelle sayarak, ağaç sayarak, işte e, yer sayarak yaptığı sayım birkaç ay sonra kendiliğinden değişecek ve geçerliliğini kaybedecektir. Ama örgütlü yapıların sürekli ekonomi sistemi içinde satılan, alınan, gönderilen, getirilen, olağan olarak canlı bir şekilde işleyen bir sistem içinde yapılan sayımsa neredeyse günlük bize mevcut durumu gösterebilecek verileri sağlayacaktır. Bunu şu şekilde, şu yüzden söylüyorum. Sahada veri toplamaktan üretimin planlanmasına, üretimin nasıl işleneceğinin planlanmasından nasıl satılacağına ve ihracatın nasıl sürekli ve artan bir şekilde gerçekleştirilebileceğine kadar her türlü iş ve işlemin artık Türkiye'de yetkilendirilmiş örgütlere devredilmesi mecburidir. Bütün dünya böyle yapmaktadır. Biz de ya böyle yapacağız ya da dünyanın en fazla üreten ülkesinde dünyanın en pahalı gıdalarını tüketmeye devam edip hep beraber şikayet etmeye, bu durumdan rahatsız olmaya devam edeceğiz. Bu konuda sadece bakanlığı suçlamak ya da çiftçi anlamıyor demek ya da ya tüketiciler de bu konuda bilinçli olsunlar, şu şekilde yönlendirme yapsınlar demek yeterli değil. Topyekün, ister kamuda, ister özel sektörde, ister sektörün içinde, ister tüketici olarak seksen beş milyonun bu konuda bir zihniyet değişimine giderek örgütlü yapılara ne, ne şekilde ve nasıl muhtaç olduğumuzun, onların önünün ne şekilde açılması gerektiğini, verilen bu seneki beş yüz elli milyar liralık paranın bu sistemin önündeki engelleri aşmak için ne şekilde kullanılabileceğinin düşünülmesi bu bütçenin en hayırlı ve en güzel şekilde kullanılmasına sebep olacaktır. Değilse burada kalkıp işte bu başarıldı, bu başarılmadı, şu kötüydü, bu iyiydi, hayvancılık şuydu, bitkisel üretim buydu.
Dev bir kadrodan oluşan büyük bir ordu sahada muazzam işler başarıyor. Hiç kimse hiçbir şekilde Tarım Bakanlığı'nın yaptıklarını küçümseyemez, başarısız diyemez. Ama hiçbir şekilde de yaşanan, görülen aksaklıkların olduğu, bu kadar dev bir e, toplumun ve alanın mutlaka doyurulması, dengeli ve sağlıklı beslenmesinde problemler çıkmamasına da imkan yok. Tabii ki bunlar da yaşanacak ama çıkan her problem, her sıkıntı yeri gelecek. Yine bu dev kadro, bu dev ordu tarafından zamanında müdahale edilerek her zaman çözülecek ve Türk halkına hizmet edilecek. Ama bu hizmet için şu anda bu bahsettiğimiz paranın yeterli olup olmadığına bakarsak hepimiz biliyoruz ki ve kabul ediyoruz ki bu para yetersiz. Bu paranın değil iki katı, belki beş katı bile olsa önümüzdeki birkaç yıl içinde yıllardan beri birikerek gelen, artık kemikleşmeye başlayan, süreklilik arz eden sorunların çözümüne yine de yetmeyebilir. Ama biz eğer organizasyonel yapılarımızı çiftçinin de desteğini alarak onların bu sistemin içinde daha etkili olacakları bu yapıları kurabilirsek, yine söylüyorum, Amerika'da, Almanya'da, Japonya'da, Çin'de, Rusya'da, Fransa'da, dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde olduğu gibi o zaman çok kısa süre içinde sorunlarımızı bizlerin de çözebildiğini göreceğiz. Burada çok önemli bir konu var. Birçok kişinin mutlak şekilde doğru olduğuna inandığı inanılmaz büyük bir hata var. Türk milleti örgütlü olamaz, Türk milleti birbiriyle dayanışmaz, Türk milleti birbiriyle yardımlaşmaz. Milletimizin mayasında birlikte iş yapma kültürü yok denilen e, büyük bir hata var. Bu neredeyse dini inkar etmek kadar bu ülkeye e, kötülük yapacak ve doğru olmayan bir düşünce. Bu dünyada bütün toplumlara imecini, imece kültürünü tanıtan biz değil miyiz? Bu dünyada nasıl birlikte dayanışılarak yüzlerce yıl birlikte yaşanılacağını gösteren bizlerin ataları değil mi? Fazla değil, daha yüz yıl önce neredeyse dünyanın bütün devleri Ülkemizi yedi ayrı noktadan girip parçalamış, yerleşmiş ve bölmüşlerken Mustafa Kemal'in önderliğinde dünyanın en büyük örgütlü mücadelesi olan Kurtuluş Savaşı'mızı verip biz mucizeler başartmadık. Eğer biz böyle bir ecdadın evlatlarıysak bugün çok daha fazlasını yapabilir, kanlarını, kemiklerini, her şeyini dünyanın yedi tarafına bırakmış bu çiftçiyle çok daha yeni mucizeleri çok daha az zamanda çok daha büyük şekilde başarabiliriz. O yüzden eğer birisi size karşınıza gelip örgütlü yapılar bize uygun değil, kooperatifler bize uygun değil, bu tip tüzel kişiliklerle iş yapılmaz, yok efendim onlardan iş çıkmaz diye bir şey söylüyorsa lütfen gözünün içine bakın. Bu adam bu sözleri cahillikle mi söylüyor, yoksa Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz otuz bir yılında bizi uyardığı gibi müstahsillerin birleşmesinden hakları helaldar olanlar elbette şikayetçi olacaklardır demişti. Yoksa haklarının menfaatlerini kaybettikleri için sadece kendilerini düşünüp ülkeye karşı hainlik içinde olanların hain sözleri midir bunlar? Bunlara çok daha iyi dikkat etmemiz lazım. Bu görüş ve düşüncelerle umuyorum ki bütçemizi önümüzdeki yıllarda daha da arttırabiliriz. Bu bütçeyi çok daha farklı, çok daha yeni alanlarda, bizim için şu an için yeni, aslında yıllardan beri yapmamız gereken konularda çok daha doğru şekilde umarım harcayabiliriz. Bunu yapabilecek kapasiteye, kabiliyete ve mantığa ve zihniyete sahibiz. Çünkü yıllardan beri bu ülkede yetişmiş e, tarım teknik ordusu olan ziraat mühendislerinden, veteriner hekimlerden, gıda mühendislerinden, sosyologlardan ve bütün e, multidisipliner mesleklerden oluşan dev bir Tarım Bakanlığımız var. Ve yine yetmiş beş yıldır Türkiye'nin hemen hemen her köşesinden elli binden fazla üyesi olan, kamu yararına çalışan Türkiye Ziraatçılar Derneği var. Bizler burada olduğumuz sürece ve vatanımıza sahip çıktığımız sürece inşallah önümüzdeki yıllarda çok daha iyi şeyler göreceğiz ve çok daha iyilerini başaracağız. Bu görüş ve düşüncelerle yayındaki aksaklıktan dolayı sizlerden özür diliyorum. Ama gelecek hafta konuğumla bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Hepinizi sağlık ve esenlik dolu günler diliyorum. Umudumuzu hiç kaybetmiyoruz. Bu ülke bizim. Bu ülkede çok şey yapabileceğimizi söylüyorum. Ve iyi akşamlar diliyorum. Gelecek haftaya kadar hoşça kalın.